Arkadaşlar, yine bugün sizlerle birlikteyiz. Yeni videoya başlıyoruz hemen hızlıca. Çok boş yapmadan. Güvenlik merkeziymiş haritamız. Burada ne alacağımı çok iyi biliyorum. Ne alabilirim? Dynamike kostüm olabilir aslında ama sanmıyorum. Şey olabilir. Bakayım şöyle. Lily olabilir. Lily alalım. Yok ya, Mico alalım. Hemen başlıyorum. AFK mısın?
这只是俺的兼职工作。
2 dakika işi varmış. Arkadaşlar, zort olduk. Görüşürüz.